Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim çok kolay bir şekilde hazırlanan muhteşem görüntüsü ve lezzetiyle İtalyan ekmeği Focaccia. Yarım litre ılık suyun içinde bir paket yaş mayayı eriterek yapımına başlayalım. Hamuru yoğuracağımız kaba bir kilogram unu alalım. Tuz ve şekeri ilave ettikten sonra ortasını açalım. Ve ılık suda erittiğimiz mayayı una ilave edelim. Sonrasında iki çay bardağı kadar da zeytinyağı ekleyerek hamuru güzelce yoğuralım. Bu ölçüler büyük boy tepsi içindir. Sizler küçük boy tepsilerde yapmak isterseniz malzemeleri yarı yarıya azaltarak yapınız. Hamuru yoğurup güzelce toparladıktan sonra elimizi yağlayarak üstünü güzelce düzleyelim. Daha sonra bir poşete geçirelim ve sıkıca bağlayarak bir buçuk saat kadar mayalanmasını bekleyelim. Mayalanan hamuru ekmeği pişireceğimiz tepsiye alalım. Hamuru tepsiye aldıktan sonra parmak uçlarımızı yağlayalım ve yine parmak uçlarımızı kullanarak hamuru tepsiye yayalım. Daha sonra bir poşete geçirerek tepsi mayası için yarım saat kadar bekletelim. Üzeri için bir çay bardağı zeytinyağını karıştırma kabına alalım. Üzerine beş altı diş sarımsak sıkalım. Varsa mutlaka taze biberiye de ekleyelim. Yoksa da ona alternatif benim yaptığım gibi taze kekik de kullanabilirsiniz. Yine üzeri için zeytinleri dilimleyerek hazırlayalım. Sizler varsa hazır dilimlenmiş zeytin de kullanabilirsiniz. Ayrıca soğanı iri halkalar, kırmızı biberi de ince şeritler halinde doğrayarak hazırlayalım. Zeytinyağı, kekik, sarımsak üçlüsünü güzelce karıştırdıktan sonra kasenin içinde bir iki yemek kaşığı kalacak şekilde bırakalım. Kalanını hamurun üzerine eşit şekilde yayalım. Ve yine parmak uçlarımızı kullanarak yağlı sosu hamurun her tarafına eşit olarak yedirelim.
Soğanları da halkalar halinde hamurun üzerine bolca dizelim. Daha sonrasında kırmızı biberleri de aralarına serpiştirelim. Dilerseniz burada kullandığınız soğan ve biberleri tepsinin içine hafifçe bastırabilirsiniz. Son olarak üzerine zeytinleri de serpiştirdikten sonra fırında iki yüz yirmi derecede pişirelim. Ve son olarak fırından çıkan focaccia ekmeğinin üzerine ayırdığımız zeytinyağlı sosu sürelim. Ve ilk sıcaklığı geçen ekmeği dilimleyerek servis edelim. Gördüğünüz gibi altı üstü gayet güzel pişen yumuşacık bir ekmek elde etmiş olduk. Yapımı oldukça kolay bu güzel ekmeği deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.